Uydu simülasyon altyapıları, uydu simülasyon frameworkleri üzerine çalışmaktayız. Uydunun benzetimi, yani dijital ikizi ve uydunun e, dijital ortamdaki modelinin çıkartılması, o modelin üzerinde e, uydu ile ilgili görev yüklerine uygun olarak simülasyonların yapılması, e, telekomutu göndermeden önce uydunun üzerinde e, dijital ikizinin üzerinde denenmesi, telekomutların hani uygulanması e, ve e, sonuçların e, kontrol edilmesi. Çünkü uydunun verimli bir şekilde kullanılması, optimize edilmesi yani çok önemli. Aynı zamanda uydu operatörleri uyduların gerçeğinin üzerinde denemek yerine sanal kopyalarının, dijital kopyalarının üzerinde e, denemelerini yaparak e, uydu ile ilgili tüm senaryoları ve e, deneyebiliyorlar. Hem de uydunun etkin bir şekilde kullanılmasını sağlıyor bu sistemler. E, dünyada da bunların çok fazla örneği var. Uydu simülasyon frameworkleri ve uydu simülasyon altyapıları hem eğitimlerde kullanıldığı gibi hem de uydu geliştirmelerinde de kullanılıyor. Uydu tasarımı, uydu tasarımının yapılması için gereken değişiklikleri, uydudaki sistemsel değişikliklerin uydudaki neye tekamül ettiği, neyi neyle ilgili sıkıntı çıkabileceğini önceden denenebilecek, denenebilecek bir ortam sağlıyor. Dolayısıyla şirketimizin hani geçmişten gelen simülasyon hani altyapılarıyla beraber e, artı e, modelleme e, tarafındaki yani bilgi birikimimizle beraber e, küp uydularla ilgili şu anda hani o konulara başlamayı karar verdik. Küp uydularla ilgili de şu anda küp uydunun yine dijital modelini çıkartıp gerçekten de bir e, uydu atmayı da hani şu anda hani planlıyoruz. E, ve e, uyduyla beraber de e, aslında savaş alanındaki nesnelerle ilgili de çalışmalarımız olması durumu var. Bizim ATOK diye bir sistemimiz var, duymuşsunuzdur. Hani ATOK sistemimizin uydu sistem ve altyapılarıyla konuşmasını sağlayacak bir e, konuda da şu anda belli bir noktaya geldik. BİTES savunma, uzay, havacılık ve uzay teknolojileri. Dolayısıyla bizim zaten hani kodlarımızın içerisinde hani uzay var. Ee, uzay farkındalığımız var. Ee, bundan çok zamanlar önce de görüntü işleme ve görüntü analizi konusunda çalışıyorduk. Ee, uyduyla ilgili sadece uydu yapmak değil, uydunun verilerini işlemek ve uydunun verilerini analiz etmek de önemli. Yapay zeka algoritmalarıyla beraber de aslında uydu verilerinin işlenmesi ve yine optimize edilmesi ile ilgili çalışmalarımız çeşitli projeler içerisinde bulunmakta.